Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta en çok aratılan, oynanılan beş oyuna bakacağız. Bunlardan birinci oyunumuz, seçtiğim birinci oyun Mad City, şurada da yazıyor. Açıklamaya zaten hepsinin ismini koyacağım. Prisoner var, Hero var, Polis. Ben bu oyunu daha önceden oynadım. Hero'yu seçeceğim. Zaten kısa sürecek. Tanıtım gibi. Ve önceden bir göstereyim. Çok da uzatmayalım. Hadi gelin geçelim. <laughs> Niye böyle yaptım? Evet, spordayım arkadaşlar. E, spor yapıyoruz. Birlikte sağdan soldan üstten alt. Evet arkadaşlar, kahramanlarda hop. Burada yeşil ok. <laughs> Sonra şurada çakma flash. Green Arrow. Bu da çakma flash arkadaşlar. Önder önder beni uzaya gönder. Sonra burada alev topu, ateş topu, Benten. Bu Kaptan Marvel. Bu görünmez oluyor. İsmini bilmiyorum. Van, Vanta'ydı. Bu elektrikli. Bu buz. Buz kadın. Bu da şey Iron Man. Ama ben niye alamıyorum lan bu kıyafetleri? Heh, Titan. Oldum. Eline bunu alarak uçabiliyorsunuz. Niye konuşamadığımı bilemiyorum. Bakın uçuyorum. Nereye bakarsam öne uçuyor arkadaşlar. Bir an fokuslandım böyle. Buraya. E, şu tepede helikopter var. Niye oraya şey attığımı bilmiyorum. Diğer kahramanlarda dönüşebiliyorsunuz tabi. Benim favorim çok güzel. Tabi süper kahraman olarak telefon çıkarınca yiyorsunuz. Neyse, burada yine işte takımlar var. Hem de araba olayı var oyunda ya. Tekneyi bir çağırdım ama şu anda çağıramıyorum çünkü denize doğru bakmıyorum. on bir bin e, param var. Aslında az. Bakın boğulacağım. Alt tarafta canım var. Neyse ben çok yormak istemiyorum. Hadi gelin. Biz ikinci oyunumuza geçelim.
Yani ikinci oyun büyük ihtimal bu. Pizzacıda çalış. Bunun iki türü var. Ben şu anda birincisini oynuyorum. Aslında ikincisini oynuyorum. Nasıl ikincisini oynuyorum? Şöyle ikincisini oynuyorum. Bu oyunun eski hali var. Ben şu an yeni versiyonunu oynuyorum. Hadi gelin geçelim. Bu benim. Bu arada benim skinim öyle değil gerçekten. Hmm. Kasiyer olacağım. Heh. E, konuşalım arkadaşlar. Siparişinizi verin diyor. Harika peynir ister misin? Tamam. Kendimizi övelim. Gönderdim. Ona bir de şimdi aşçı verecek. Buraya geleyim. Bir şey garaj. Tamam. Siz ne istiyordunuz? Siparişinizi verin. Ne isterseniz? Soda isteyebilirim. He, kaşık pizza. Tamam. Aşçılar çalışmıyor mu? Neyse ya, ben oyuna dalmayayım. Bu oyunda da işte böyle falan falan. Mantarlı pizza. Heh. Sen müşteri misin? Lan ben geldim. Müş Benim kostümüm lan o. Ne yiyeceksin kanka? Tepene biniyorum da bir şey olmaz değil mi? Aynısı çünkü. Heh. Karakterimin niye böyle olduğu hakkında zevk yok. Neyse. Bu oyunda bu kadar. Şimdi üçüncü oyunumuza geçelim. Orada görüyorum. Değişik. Görüyorum derken kayıta falan bakmıyorum. Ama neyse bak. Neyse ya, ben niye girdim şu an böyle? Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü oyunumuza geçelim. üç yapacaktım da çok böyle sayılara falan <laughs> çok fazla sayılara gösterdim. O yüzden şeye geçeceğim şimdi. Üçüncü oyuna. Hadi gelin geçelim. Oyunumuz galiba. Aynen üçüncü oyunumuz. Süper Hero. Oyuna ben gelişmeyeceğim. Sesim gitti ya. Kaptan Amerika değil mi? Yani pek öyle de neyse. Ben gelmeyeceğim. Uğraşmak istemiyorum. Bakın bu Flash. Hıh. İçeriye zınk diye girdi ama öldüm. Dur ya, ben kendim mi girsem arkadaşlar? Oha, uçtum lan. Ben Thor seçeyim, çok havalı duruyor. Infinity Infinity War. Aa bak bu yok oluyor. <laughs> Ama böyle bakınca var. Bir varız bir yokuz. Thor gözlük mü takıyor? Yok.
Çok fokus. Ne olduğunu gö- öldürme. Oh tamam. Hayır lan. Aga video şu ama. Kötü bu yaptığın şey. Sen video çekemiyorsun diye kıskanıyorsun değil mi? Hi. Hi hi hi. Hayır kardeşim. Asla. Beni de para yapın. Organlarımı satın. Organ mafyasına olun hadi. Ha bu da böyle geliyor. Neyse bu oyunda da işte böyle gelişiyorsunuz. Tabii ben de Thor'un kostümü gelecek üst katta. Ama gösteremiyorum çünkü zaman kısıtlı. Bu oyunda güzel. Ve şimdi sıra geldi dördüncü oyunumuzu göstermeye. Evet arkadaşlar, dördüncü oyun ile karşınızdayım. Bu oyunda bir katil var, bir şerif var, geri kalanlar da innocent. Tabi innocentler, Murder Mystery bu arada oyunun ismi. Innocentler ölen şerifin silahını alabiliyor. Az önce kayıt ekranını açtım yanlışlıkla, kusura bakmayın. Ee, şurada bir şey olabilir. Yeşil orası çünkü. Arkada yeşil perde var. Kısa bir oynayalım. Burada oynayalım. Salladım bu arada haritayı. Ben size özel yer var. Oraya göstereyim. Bakın. Lan. Heh. Bakın burası özel. Ama buradan girilmiyor. Oyunun yapımcısı var burada. Bu arada bu oyunda katil olmak tabii ki her zamanki gibi en keyiflisi. Lan. Yeşil ekran. Katilim. Lan. Abi. Bu arada ben niye burada yeşil perde? Green screen var oğlum ya. Amacım zaten direkt ölmek. Ben şöyle değişik değişik gezeceğim. Ya dur ya, kimseyi çaktırmadan. Bakın ben katilin ne yapabildiğini göstereyim size. Ee, görüyorsunuz değil mi bunu? Evet. Abone ol. Yani bıçak zoruyla söyletmiyorum abone olmanı. Şlop. Tös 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 tös. Öldürme atışı. Çok iyi. Keskin nişancıyım.
Aldın. Tut kardeşim şu bıçağı. Ben geliyorum lan. Ecelinden kaçamazsın. Ben senin ecelinim, tamam mı? Oğlum ne yapıyorsun? Şerif misin ya? Git, git. Şurada bir cinayet işletmediniz. <laughs> Dog. Dog coin var. Her. Ha, ben çok uzatmak istemiyorum şimdi. Gelsinler beni vursunlar. Vuruyorum şu an öyle rastgele. Neyse arkadaşlar, bu oyundan da bu kadar. Şimdi son olarak beşinci oyunu göstereceğim. Hadi gelin şimdi beşinci oyuna geçelim.